Cihan Harbi'nin en çetin zamanında büyük bir donanmayla yola çıkmıştı düşman ordusu. Devasa büyüklükteki düşman donanması namlularını çevirdi Çanakkale'ye. 18 Mart sabahı tam yenildik zannederken Seyit Onbaşı çıktı sahneye. Denizi boyladı düşmanın en büyük zırhlısı. Koca bir savaş deniz harbiyle sınırlı kalmadı tabii. Anafartalar kumandanı Albay Mustafa Kemal'i, bütün askerleri şehit düşen 57. Alayı, Nusret Mayın Gemisi kumandanı Yüzbaşı Hakkı Bey'i ve savaşın kaderini belirlemiş yüz binlerce isimsiz askeri unutur muyuz hiç? Kimi hastalıktan, kimi ise çatışmadan toplamda 248 bin vatan evladı şehit oldu. Bizlere daha iyi bir gelecek bırakabilmek için koca bir vatanın dört bir yanında bir kor düştü anaların hasret tüten ocaklarına. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Ve kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için.